Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Raptor heba oldu yani, yol tutuşu.
Göklerde kartal gibiydi.
Atlamazsak derken uçtuk zaten. Atladık bile. Herkese selamünaleyküm dostlar. Bugün her zamanki BeamNG Drive'deyiz ama şu gördüğünüz 17 tane arabayı bu yokuştan aşağı atacağız. Sırasıyla parkurlar var burada. Rampa parkuru, süspansiyon parkuru gibi. Yavaştan çıkalım yola. İlk Tofaş'la başlayacağız. Bu arada gaza ve frene basmak yasak. Sadece ben yokuşa gelene kadar gaza basacağım. Ondan sonra araba kendisi gidecek. Sağ sol yapacağım bir tek. Bakalım Tofaş nasıl gidecek. Şimdi burada rampa testimiz var şöyle ufaktan. Burada direkler var. Süspansiyon testi gibi bir şey yapmışlar buraya. Yalnız burada patlıyor gibi Tofaş. Burada da ortadan geçmemiz lazım. Oo, yalnız burada patlayabilir derken patladı bile zaten. Bakalım yalnız gidiyor. O gene dört teker üstüne düştü Tofaş, yani gider gibi. Bakalım gidiyor hala. Derken yan yatacak galiba. Niye devam ediyor hala. Sıkıntı yok. Allah hasarlı olması bizim için fark etmez. Devam ettiği sürece sıkıntı yok yani. İki hala devam ediyor. Pes etmedi yani bu kadar hasar almasına rağmen. Burası da buzlu yer galiba. Burada kayıyor arabalar. Yalnız burada patladı gibi sanki derken evet patladı bile. Daha da gitmez bu araba. Zaten araba kağıt gibi oldu, baksanıza şuna, arkası uzadı arabanın. Şöyle şurada durur büyük ihtimalle. Aynen burada durdu. Biz sıradaki arabaya geçelim. Dostlar sırada Vosvos var. Tam onu bilenler bilir. Çok güzel bir araba Vosvos. Aynı şekilde geldim yokuşta. Attım vitesi boşa, kendi kendine gidecek araba. Valla Vosvos'un yol tutuşu güzel gibi ya. Derken hafiften kayıyor da gibi aslında. Of, yalnız şuraya denk getirdik ya, tekeri patladık gibi. Evet patladık. Rampayı tutturamadık. Çok da derken de bayağı hasar aldı Vosvos'an. Hot Wheels arabası gibi oldu ön tarafı baksanıza. Derken tekerlek mekerlek de uçtu. Evet Vosvos çok gidemedi. Büyük ihtimalle burada da duracak Vosvos. Aynen öyle, bu rampada durdu. Dur artık ama hala devam ediyor, durmamış. Gitsin gidebildiği yere kadar bekleriz, sıkıntı yok. Hala gidiyor. Heh, durur diyorum da durmuyor yani. Şimdi devam o zaman. Yönlendirmeye devam. Şöyle hafiften sola kıralım direksiyonu. Da ben çok gidebileceğini sanmıyorum ki. Durdu, evet durdu zaten yani. Burada durdu. Vosvos da buraya kadar gidebildi. Geçelim sıradaki aracımıza. Dostlar sırada herkesin de bildiği Toyota Corolla var. Emekli arabası. ESC'yi de kapatıyorum bu arada ESC olan arabalarda ki adil olsun diye. Çünkü ESC gaz kesebiliyor. Yani gaz kesiyor değil mi? Fren falan yapabiliyor. Araba kaymasın diye. O yüzden hepsini de kapatacağım ESC'yi.
Aa, Toyota buradan çok rahat geçti yani. Şu karşıdan da geçer gibi de süspansiyon testinde ne yapar onu bilmiyorum. Evet, uçtu zaten süspansiyon testinde. Rampayı denk getirmezsek gider diyecektim ki çok fena parçalanacak Toyota.
Yok ya. Yok ya.
Çok fena çarptı çünkü rampayı. Yalnız hala gidiyor. Derken devam mı? Devam. Hadi bakalım. Ben derim durur burada derim, çarpar ama durmadı. Yani tabii normal Japon arabası. Kolay kolay pes etmez Japon arabaları. Sanki burada durur gibi. Hala devam ediyor. Zaten buzlu yere kadar gelirse bayağı bir hızlanır diye düşünüyorum. Burada kayacağı için. Aynen bak. Kaydı bile. Yani buradan ivmelenirse haritanın sonuna doğru gidebilir diye düşünüyorum o ivmeyle. Bak hızlandı çünkü biraz da. Şu tünele giremeyecek galiba. Aynen burada patladı Toyota, buraya kadar gelebildi. Geçelim sıradaki aracımıza. Dostlar sırada BMW E39 var. Güzel araba E39. Benim de çok sevdiğim bir araba. Attım boşa. ESC'yi de kapatıyorum. Kapattım. Hadi bakalım. Ufaktan bir selektör çaktık. BMW gider ya. Yani benim düşüncem o yandan. Gider bence BMW bayağı bir. Şu anda zaten en uzağa Toyota gitti derken az kalsın patlıyorduk. Yani süspansiyon testine biraz kötü girdik ama iyi patlamadık. Şu rampada da patlamazsak derken uçtuk zaten. Patladık bile. BMW'de bayağı sürüklenecek büyük ihtimalle. Yani arabanın şaftı kaydı zaten. Tam diyorsun araba hani tamam burada daha gitmez. Bayağı da bir sürükleniyorlar ama yani. Kaza yaptım öyle hemen durmuyorlar. Yokuş aşağı olduğu için bayağı bir gidiyorlar. Tam BMW durdu. Geçelim sıradaki aracımıza. Sırada Renault Megane var. Türkiye'de de çok sevilen bir araba zaten Megane. Geldim yokuşa doğru. Aldım boşa, ESC'yi de kapattım. Bakalım Megane da inebilecek mi? Allah sanki Megane yolu biraz zor tutuyor gibi. Çünkü toplamakta zorlanıyorum şu anda. Erken tekeri şeye çarptık. Direğin ucuna çarptık. Megane erkenden patladı da. Dur bakayım, sanki düzelir gibi. Evet, Megane düzeldi gibi. Rampada patlamazsak bence Megane gider böyle aşağı. Ve patladık. Haritanın tepesine çıktı Megane.
Hadi Megane. Dur artık. Şansını deniyor hala Megane, yani salmadı kendini. Geri geri gidecek. Gitsin bakalım. Ben de şöyle yardımcı olayım ona ufaktan. Ha, gerçi direksiyon dönüyorsa ama dönmüyor artık. Kırılmış komple rot kolları. Megane da buraya kadar geldi zaten. Geçelim sıradaki aracımıza. Dostlar sıradaki aracımız Passat. Valla Passat'ın ben gideceğini düşünüyorum. Aldım boşa, ESC'yi kapattım. Yol tutuşu güzel bir araba çünkü Passat. Tabi şaşırtabilir yani, belli de olmaz orası. Şuradan. Evet, burada patlamadık, güzel. Rampayı derken evet direksiyonu kırdım ama dönmedi Passat. Çabuk patladı ya. Passat'tan ben umutluydum yani, gider diye düşünüyordum da çabuk patladı. Belki bir düzelirse gider diyecektim ki taşlar mahvetti Passat'ı. Yok, bu araba daha gitmez, durur burada. Aynen. Geçelim sıradaki aracımıza. Dostlar sırada Chery Tiggo 8 Pro var. Vallahi Chery ağır bir araba yani, belli de olmaz, gidebilir, gitmeye de bilir. Aldım boşa, kapattım ESC'yi. Ki bana kalsa gitmez gibime geliyor çünkü ağır araba çabuk kaybeder diye düşünüyorum kontrolü. Yani arkadan kopar diye düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Rampaya girebildi, güzel. Passat'ta girememiştik. Süspansiyon testini çok rahat geçer Chery de aman of.
Göklerde kartal gibiydi.
Çok kötü çarptı Chery var ya. Şu anda en kötü çarpanlardan biri oldu yani Chery. Güzel. Halen gidiyor. İnşallah haritanın dışına düşmez. Güzel, düşmedi. Devam mı Chery? Chery devam etmiyor. Geçelim sıradaki aracımıza. Bu arada Chery'yi de burada bırakıyorum. Hani bir araba falan geçerse buradan mecbur ya yandan geçecek ya da çarpacak buna yani. Dostlar sırada Logan var. Logan gariban dostu bir araba. Güzel bir araba yani. Öyle boş bir araba. Ama her yere götürür seni. Logan'dan da çok ümitli değilim ama hani çok gideceğini sanmıyorum. Süspansiyon testine patlar büyük ihtimalle Logan. Ama şaşırtabilir dediğim gibi. Rampayı tutturduk. Zaten zor olan süspansiyon testi. Eğer orayı geçerse çok rahat gider Logan da. Süspansiyon testinde kapaklar uçtu zaten ki rampaya çarptı. Evet, fırladı Logan. Belki o rampaya çarpmasaydık gidebiliriz. Süspansiyon testinin çünkü ortasına denk geldiği için geçti sayılır yani. Ama rampa bizi mahvetti derken BMW'ye de bir selam verdik geçerken. Yalnız Chery'yi geçti Logan şu anda. Chery şu arkada kaldı.
Şu an Toyota'dan sonra en çok giden bu oldu. Yani belki Toyota'yı bile geçer, belli olmaz. Toyota'da çünkü ters şekilde gitmişler haritanın sonuna kadar. Gerçi sonuna gitmedi de. Ha, Toyota şurada solda zaten aynen. Aa, iki araba varmış Toyota'nın yanına giden. Derken de hepsini geçti şu anda Logan. Bak Logan dedim gitmez dedim. Vallahi en çok Logan gitti. Zirvede bıraktı yani kral. Harbi adam zirvede bıraktı. Geçelim sıradaki aracımıza. Dostlar sırada Honda Civic var. Honda Civic de Türkiye'de çok sevilen bir araba ama eski kasası seviliyor daha çok. Araba vitese geçmedi. Hı. Aldım boşa, ESC'yi de kapattım. Bakalım Civic ne yapacak? Valla Civic hakkında bir yorum yapamayacağım yani, gider mi gitmez mi? Çok sürmedim çünkü bunun yeni kasasını derken bu araba gitmez. Artık söyleyebilirim yani. Gram yol tutmuyor araba. Direkt kendi kendine kaydı araba. Evet, bayağı parçalandı zaten Civic şu anda. Abi Civic bu en az giden Civic olacak herhalde. Çok gideceğini sanmıyorum Civic'in. Direkt başta patladı çünkü. Süspansiyon testini geçti. Rampaya geldi. Rampayı geçer mi? Geçer. Rampayı da geçer sürüklene sürüklene ki. Güzel bir ivme aldı bu arada Civic şu anda. Böyle giderse gidebilir yani bayağı şu ileriye kadar. İleride zaten sıkıntı olan o araya girmek. 3 tane ara var ya, araya girdim mi gidiyor gene bir şekilde ama araya giremezse, o rampaya falan çarparsa sıkıntı. O orada ivmelenmesi çok işine yaradı Civic'in. Bayağı bir gitti şu anda. Ama burada kaldı tabii. Buradaki taşlar. Taş da demeyelim daha doğrusu, tümsekler. Bayağı yavaşlattı Civic'i. Aynen öyle. Civic burada bırakır. Bıraktı. Geçelim sıradaki aracımıza. Dostlar sırada Ford Raptor var. Raptor'dan bayağı ümitliyim yani. Geçer gibime geliyor. Aldım boşa, kapattım ESC'yi. Zaten yerden yüksek bir araba Raptor. O yüzden süspansiyon testine kadar geçebilirse devamına da gider gibi yani. Ama yol tutuş çok kötüymüş Raptor'un. Hiç yol tutmuyor şu anda. Bayağı bir kayıyor hatta. Evet, Raptor yol tutuşundan patlayacak gibi sanki. Aynen öyle, patladı bile. Baksana tekerlekler çıktı.
Merhabalar.
Yol tutuşundan kaybetti. Eğer yolu tutsaydı, araba kaymasaydı çok rahat geçerdi bence süspansiyon testini Raptor. Yani Raptor heba oldu yani yol tutuşu yüzünden.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Lastik Raptor'dan önce gidiyor. Lastik sayılıyor mu hocam? Lastik önden giderse yani. Bayağı gidiyor. Daha diğer lastik de geldi gidiyor. Valla Raptor sanki burada pes eder gibi ya. Bakalım. Aynen öyle. Burada bıraktı Raptor. Bırakmamış. Bırak artık.
Hı, tamam, geçelim sıradaki aracımıza. Dostlar sırada Audi A6 var. Harbi heybetli ve oldukça da pahalı bir araba yani. Allah, Audi A6'nın yol tutuşu güzel. Hani ESC'yi de kapatayım. Ben normal Fury Ram'da da kullanıyorum. Çok güzel yol tutuyor Audi A6. Ama bilmiyorum, yere çok yakın bir araba, patlayabilir. Yani burada bile patlayabilir Audi A6. Patladı mı? Patlamadı. Ufaktan bir havaya uçtu. Tabii o havaya uçma bizi rampadan düşürdü bile zaten. Evet, büyük ihtimalle Avant'ta aynen. Sürüklene sürüklene gidecek ama ne kadar gider bilmiyorum. Yani o son yere yakın olduğu için o sondaki direk gibi olan tümsek ufaktan bizim yol tutuşumuzu kaybettirdi. O yüzden düştük rampadan. Passat'ı geçti. Orada bırak bence Passat'ın yanında, çok da zorlama. Ha? Çevireyim ufaktan bir direksiyonu, gidiyor gibi sanki. Yok, gitmiyor sanki. Aynen. Kendini sola çekti Audi. Bırakacak büyük ihtimalle burada. Aynen öyle bıraktı. Geçelim sıradaki aracımıza. Dostlar sırada M5 E60 var. E60 zaten çok sevilen bir araba. Ben de seviyorum. Aldım boşa, ESC'yi de kapadım. Bakalım nereye kadar gidecek. E60 da yani yere yakın bir araba. Patlayabilir gibime geliyor süspansiyon testine falan ama yol tutuşu iyi gibi sanki. Son tümsekte patlamazsa tamam, patlamadı. Bir tek süspansiyon testi oluyor zor olan. Orayı da geçerse E60 devam eder. Ki ortalı geldi E60 geçti yani. Ama rampada patladı tabii. Yalnız bayağı fena şu an dönüyor E60. Yani çok fena girdi rampaya, bayağı parçalandı. Oradaki çeri miydi? Çeriye bir dokunduracak gibi de. Yo, burada durdu. Geçelim sıradaki aracımıza. Dostlar sırada son aracımız Porsche Panamera var. Valla Panorama'dan gram ümitli değilim. Çünkü yere bayağı yakın bir araba. Aldım boşa, kapattım ESC'yi. Bu patlar yani, direkt patlar bu. Söyleyeyim size. Ama yol tutuşu güzel gibi bunun da. Ya yüklerden yüksek olan arabaların yol tutuşu kötü oluyor. Süspansiyon testinde patlıyor. Yere yakın olan arabaların yol tutuşu güzel oluyor. Pardon, yanlış söyledim. Yerden yüksek olan arabaların yol tutuşu kötü oluyor. O yüzden patlıyor yol tutuşundan, süspansiyon testine gelemeden. Yere yakın olan arabalar da yol tutuşu güzel ama işte süspansiyon testine patlıyor onlar da. Çok fena parçalandı bu da zaten. Yalnız bu arabanın camlar bozukmuş, turuncu oldu. Oyunu da bayağı bir kastırıyor şu anda. Panorama herhalde şey bir mod. Biraz optimize olmayan bir modmuş. Evet, panorama da buraya kadar geldi. Şimdi dostlar sırasıyla bakalım. Sonuncudan birinciye doğru. Şimdi dostlar buralarda kalan olmadı zaten rampada falan. Şurada bir arabamız kalmış. Bu ne? Passat'tı galiba. Aynen, Passat sonuncu olmuş. Passat burada kalmış. Şimdi burada hemen yan yana duran bir araba var. Şu düz geldiği için bundan daha önde gözüküyor. Bu araba ne? Megane mı acaba bu? Aynen, bu Megane. Megane da ikinci olmuş. Audi de üçüncü olmuş. Şu araba bundan daha önde. Raptor dördüncü oldu.
Bu ne? Vosvos. Vosvos da 5. olmuş. Civic 6. Burada bayağı bir araba kalmış. Şu üçü zaten berabere yani. İkisi de şey duruyor yani. Hangisi bakayım onlar. Bu araba zaten anlaşılmıyor bile ne oldu. Öyle parçalanmış yani. E60. E60. Ondan sonra Panorama ve E39, bunlar berabere diyebiliriz. Yani 7. olmuş hepsi, öyle söyleyelim. Şu hangi araba? Chery. Chery 8. olmuş. Bu ikisi de aynı kalmış. Corolla olması lazım şu. Çok da anlaşılmıyor ama büyük ihtimalle Corolla'ydı bu. Jantına bakalım. Aynen Corolla ve bu ne? Tofaş. Tofaş 9. oldu. Herhalde yanlış saymadıysam 9. yani. Tofaş bayağı gitmiş bu arada. Burada da kral var zaten. Birincimiz. Adam zirveye geldi. Zirvede bıraktı. Logan yani dedim. Gariban dostlarım çok gitmez dedim. Hırs yaptı herhalde araba. Adam birinci oldu yani. Zirvede de bıraktı yani şöyle en üstte. Dostlar bu videomuz da böyleydi. Yavaştan kapatalım videoyu. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.